Merhaba arkadaşlar. Esselamun Aleyküm друзья. Esselamun Aleyküm dostlar. Qalaysıńızlar, jaqsısıńız mı, amansıńız mı? Bir Nuh Mert YouTube kanalı canlı yayında yine karşınızdayım. Şu anda Kazakistan'da, Çimkent'te Vekrin Pazar'a gidiyorum. Ve giderken de bir canlı yayın yapayım dedim. Bir dostkanlarımla şöyle bir amanlaşayım. Kalaylar, kandaylar dedim. Ne yapıyorlar dedim. Esselamun Aleyküm Türkiye'm. Esselamun Aleyküm Özbekistan. Esselamun Aleyküm Kazakistan. Esselamun Aleyküm Rusya. Bári dosqanlarıma, bawırlarıma assalamu aleykum. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz caddeye göz atalım. Evet, burası Vekni Pazar yolu. Çimkent. Ozeri diye de geçiyor burası. Burası mahkeme binası. Böyle burası. Çimkent'teyiz. Devam ediyoruz işimize. Evet, şimdi Pişkot'tan geçiyorum. Bugün böyle bir video yapayım dedim. Siz değerli dostlarıma canlı yayın yapayım dedim. Sizinle paylaşayım dedim. İşte gördüğünüz gibi burası Ozeri. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çimkent'in çok yeri bize Türkiye'yi aratmıyor. Evet, YouTube kanalımda sizlerin karşısındayım. İşte burası Ozeri Park. Burası normalde yazın havuz olarak da kullanılıyor. İnsanların gelip seyredeceği yer olarak da böyle bir güzellik var burada. Farkındaysanız böyle her taraf yemyeşil. Jaqsı, qızım. Házir bazarǵa gidiyorum, futbolka alam dege.
İşte arkadaşlar, Ozeri Pazar. Ozeri Pazar olarak da geçedi. Vekni Pazar olarak da geçedi. Burası semt olarak Ozeri. İşte burada böyle bir etkinlik var. Böyle bir ambiya var. Normalde burası havuz oluyor. İşte Çimkent'in yeşillikleri bize Türkiye'yi aratmıyor. Şehirde yani yeşil ortam yaratmaya çok uğraş veriyorlar. Evet arkadaşlarım, dostlarım, bağırlarım. Dışam Doruzya, Kakti, kalaysınızlar. Nasılsınız kardeşler? Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan. Evet arkadaşlar. Burada burası bir araç parkı ve aynı zamanda buradan Çimkent'in ilçelerine dolmuş taksiler var. Dolmuş taksilerle buradan yolculuk yapıyor insanlar. İşte gördüğünüz gibi burası böyle. Değişik bir memleket, değişik bir ortam, değişik bir ambiyans. Ama gerçekten inanın çok güzel bir yer. Böyle büfeler var. Böyle samsa yapılıyor buralarda. Poğaçalar yapılıyor. Böyle işte pazar. Vekni Pazar dediğimiz yer burası. Şimdi pazara giriyoruz arkadaşlar. Çoraplar satılıyor. Buraların pazarları bizim şeye göre biraz daha başka. Böyle.
Gördüğünüz gibi. Şu anda pazarın içindeyiz. Girdik. De böyle. İşte pazarın içi arkadaşlar burası. Esselamun Aleyküm. Qalaysıńızlar? Jaqsı, Qudayǵa shúkir. Házir bul futbolkalardan, Qazaqstan futbolkalarınan alamız. Qansha bahaları?
2000-nan beremiz.
2000-den. Qımbat 2000 da.
2,5 mıń.
Ha, oldı, raxmet, saw bolıńız. De burası Verxniy pazar. Arkadaşlar. Böyle pazarın içine doğru gidiyoruz şimdi. Burası elektronik eşyaların satıldığı yer. Üstünde giyim butikleri yapılıyor. Evet, gördüğünüz gibi pazarı sizinle paylaşıyorum. İşte şu anda burada böyle ayakkabı. Burası böyle Verxniy pazar. Böyle çanta. Burası böylece.
Burada bir özellik daha var arkadaşlar. Kuyum pazarı, kuyumcular çarşısı dediğimiz yer böyle açık. Tezgahlar açık. Herkesin tezgahları kiralamışlar. Böyle bir yer. Böyle güvenlikleri bu şekilde. Pazar burası. Altın pazarı. Pazarın içinde bir bölümü komple altın. Burası da овощной, zepse satılan yerler. Market malzemeleri satılan yerler. Bu şekilde. İşte gördüğünüz gibi burası Verhni Pazar. Üstü kapalı. YouTube kanalımda sizlerle böyle bir paylaşım yapmak istedim bugün. Yumurta. Kurt dedikleri bizim ekşi çökelikten yapılan böyle pazarlarda satıyorlar kiloyla. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi Verhni Pazar burası. Burada köy tavukları satılıyor burada böyle. Evet arkadaşlar, burası böyle baharat satan yerler. Çocuklara hediyelik oyuncaklar satan yerler. Burası böyle et dükkanları var. Et pazarları. Esselamun Aleyküm. Приятного аппетита. İşte bizim et aldığımız alım hakemiz. Bu adam. Bize miyasalarda cevap veren adam. Alım ake, YouTube kanalıma seni çekiyorum. <laughs> Oldu dostlarım. Kanalımı, canlı yayınımı burada bitiriyorum. Спасибо большое, большое. Давай, пока. Bu canlı yayınımı da burada bitiriyorum. Herkese çok selamlar, saygılar. Bol bol video, uzun videolarımı izleyin lütfen.